Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Bugün burada sadece bir binanın temelini atmıyoruz. Aynı zamanda geleceğimizin, gençlerimizin ve şehrimizin yarınlarına büyük bir yatırım yapıyoruz. Bu bina sadece fiziksel bir yapı değil, aynı zamanda bilgiyi, azmi ve geleceğe olan inancı yeşertecek bir merkez olacaktır inşallah. Devlet üniversiteleri bir vakıf yapısıyla birleştiğinde çok daha nitelikli işler yapabiliyorlar. Çok daha hızlı ilerliyorlar. Çünkü devletin belli imkanları var, belli bir mevzuatı var, belli bir şablonu var. Onun içinde tabii ki üniversite çalışmalarını sürdürüyor. Ama yeri geldiğinde buna ilave, bunun dışına çıkan, üniversiteye farklı değerler katan imkanlara ihtiyaç oluyor. İşte oralarda vakıf devreye giriyor. Türkiye'de bunun çok güzel örneği olan illerimiz de var. Onları da biraz iyi uygulamalar olarak görüp Bingöl'ümüze de bu vakfı kazandırdık. Ve şimdi bu binayla bu vakıf çok daha güçlü bir kurumsal yapı oluşturuyor ve bunun için hakikaten çok mutluyuz. Bingöl Üniversitesi Geliştirme Vakfı'nın temelleri 2019 yılında atıldı. Vakıf salgın döneminin getirdiği zorluklara rağmen hayırseverlerimizin de desteğiyle 500'e yakın öğrencimize burs imkanı sundu. Öğrenciler 2 yıldır vakfın iftar sofrası etrafında bir araya gelip Ramazan'ın bereketini paylaşıyorlar. 2023'te yaşadığımız asrın felaketinde de vakfın depremzede vatandaşlarımıza yönelik yaptığı yardımlar çok anlamlıdır, çok kıymetlidir. Bugün ise hayırsever iş adamlarımızın katkılarıyla inşa edilecek bu yeni hizmet binasının temelini atıyoruz. Hayırsever iş adamımız İbrahim Erdemoğlu Bey aramızda, bölgemizden çıkıp bu kadar büyük başarılara imza atan bir iş adamı olduğu için kendisiyle iftihar ediyoruz. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bu dördünü her ortamda vurguluyor. İşte bunu fiilen yapan, hayata geçiren bir iş adamı İbrahim Bey. Bununla da kalmıyor. Bu tür hayırseverliklerde de ön ayak olan, Hayırsever işlere de destek olan bir kişilik. Bu ayrıca çok kıymetli. Kamusal bir hizmet yaparken doğal olarak görevimiz gereği yaptığımız bir işle ilgili ismimin verilmesini doğru bulmadım. Sadece iki eserde ismim var. Bir vakıf binası ve bir hayırsever tarafından inşa edildiği için böyle bir şey düşünmüşler sağ olsunlar. Ben de uygun olacağını düşündüm. İnşallah bu güzel hizmetlere layık oluruz. Bu güzel hizmetlerle halkımıza katkı sunarız. Az önce açılışta da söyledim. Bizim gerçek anlamda rol modellere ihtiyacımız var. Toplumumuzu, gençlerimizi farklı yönlere, zararlı bir takım noktalara sevk edecek rol modellere değil, iş dünyasında olsun, akademide olsun, bürokraside olsun, siyasette olsun, gençlere doğru rol model olacak insanlara ihtiyacımız var. İnşallah buna da vesile olur. Burada en büyük mutluluk bu binanın şehrimize, gençlerimize, eğitime kazandırılmış olması. Bingöl Üniversitesi sadece şehrimiz için değil, ülkemiz için de önemli bir değer ve bu vakıf binası bu değeri daha üst noktalara taşıyacak inşallah. Toplumun iyiliği için, öğrencilerimiz için, eğitimimizin kalitesi için, üniversitemizin daha değerli hale gelmesi için bu katkıları özellikle Bingöllü hayırsever iş adamlarından beklediğimizi ifade etmek isterim. Vakfımızda sağlanacak her destekle Bingöl Üniversitesi'nin daha büyük başarılara imza atacağına inancım tamdır. İnşallah üniversite yönetiminin emrinde olacak bu vakıf. Akademik dünyamıza, idari personelimize, öğrencilerimize hizmet edecek, üniversitemize değer katacak. Bu vakıf kültürü inşallah diğer üniversitelerimize de yayılır.
Teşekkür ediyoruz. Bingöl Üniversitesi Geliştirme Vakfı Cevdet Yılmaz Vakıf Binası.
Mülkü, otoriteyi dilediğine veren ve dilediği zaman alma kuvvet ve kudretine sahip olan Allah'ım, hayırlı nesiller yetiştirmeyi burada, bu üniversitede hepimizi bu konuda muvaffak eyle Allah'ım.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Önümüzdeki dönemde çalışmalar yapmak üzere çok kısa bir zaman sonra açılışını gerçekleştireceğiz. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.